Bazen semalarda arıyorum adını. Sanki güneş tenini yansıtabilirmiş gibi. Göğe bakıyorum. Çünkü biliyorum, görüyorum oradasın. Bazen bir ateş damlıyor mum dibine. Kaçarcasına kendinden. Belki de senin duvara sinen gölgenden. Çünkü biliyorum, görüyorum oradasın. Sanki rüyadayım. Bulutlara katrelerce ismin kazınmış. Kimse görmüyor gibi seni. Ama ben biliyorum. Görüyorum, oradasın. Bazen yalan söylüyorum senin hakkında. Eskisi kadar hissedemiyorum ya seni. Fakat her gözümü kapattığımda biliyorum, görüyorum, oradasın.